Tak tak, kimse var mı? Selamünaleyküm, nasılsın? Aa, oyuncak. Tam oyuncak oynamalık yaştaydım. Sağ olun, teşekkür ederim. Ay, ay geliyor. Herkese merhabalar, ben MFB. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aranın ardından gene bir korku oyunu ile daha beraberim. Oyunun ismi Poppy Playtime. Yani oyun cidden çok güzel diyorlar yani. Öyle bir söylenti duydum. Ben de dedim neymiş bu oyun diye merak ettim ve en sonunda da oyuna başlamaya karar verdim. Yani oyunumuz nasıl hiçbir bilgim yok. Sizlerle beraber oyunu oynayacağım. Bakalım başımıza neler gelecek. Videoya başlamadan şunu da söyleyeyim. Herhangi bir istemsiz tepkimden dolayı hepiniz adına özür diliyorum şimdiden. Çünkü insan bir anda korktuğu zaman tepkisi ne olabiliyor öyle diyeyim. Neyse, hazırdan başlayalım. Abdest ve la tuassir Rabbi temin bil hayır. Rabbim sen koru ya Rabbim. Evet, oyuna başladık. Şimdi girişi böyle bir sahnesi var girişte. Sinematiğini geçtim çünkü sinematik kısmı biraz kasıyor oyunun. Daha doğrusu benim sistemde kasıyor. O yüzden devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Neyse, şurada bir... Bu ne? Aa dur. Bir şey aldım. Şimdi neymiş bir bakalım. Bir şey oldu da.
Hi, my name is Leith Pierre, and we also pride ourselves on our security.
Oradan.
For example, this facility is full of triggers.
Evet, burada bir yer var. Kapı var.
Off will turn on the factory's emergency alarm and directly contact the authorities.
Tabii ki de açılıyor. Aa, tren gidiyor lan burada.
That's one of the more
Çuf çuf çuf. Eskiden ben de binerdim lan Luna Park'ta trenlere. Bu arada bir fare hassasiyetini ayarlayayım ben bir.
I want
Fare hassasiyeti ileride bize lazım olacak.
whatever.
Şimdiden ayarlayayım dedim ben de. Allah ona lan. Evet, şimdi burada ne yapacağım acaba? Çok merak ediyorum. Ne yapacağım? Trenin üstüne mi çıkacağım? Ne yapacağım? Aa, buradan geçiş var galiba. Evet, şimdi bu ne? Ay, bebek var lan burada. Etraf etraf. Kan gölü. Ne diyeceğim? Kan mı bilmiyorum onu ama. Ne yapacağım burada? Bir bana söylesin ya. Harika. Kilit var. Çok güzel. En sevdiğim şey de kilittir. Yani ben şimdi bu kilidi nasıl bulacağım? Bir bana söyler mi? Evet, şurada. Dur lan bir dakika, aklıma bir şey geldi. Trenin başı yeşil, arkası pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Dur lan ona bakalım. Hemen bir deneyelim. Belki işe yarar. Bakarsınız.
Yeşil, pembe, sarı. İşte ben abi ya valla. Evet, burada bir şey var ama ne olduğunu çözemedim. Burada bir başka kaset daha var büyük ihtimalle. Tabii ki de kaset olmazsa olmazımız. Grab pack. Bu ne lan? Hold what can... Objeyi çekiyor lan. Poppy wants to play. Bunun şeye benziyor la bu. Five Nights at Freddy's'te Sister Location'da bir tane şey vardı. Baby vardı. Baby'ye benziyor. Aynı sıfatı ona benziyor abi. Aha. Aa, neymiş bu? Allah. Left click to fire left hand diyor. Neymiş? Hold down to pull objects diyor. Objeleri çek diyor. Mesela şunu çekebilir miyim? Güzelmiş. Peki nasıl çekeceğim söyler misin? Tamam, mantığını anladım. Bakın şimdi. Tuttum ya bunu. Bir daha basılı tutuyorum. Böyle. İşte. Ey yavrum be. Tamam, şimdi burada galiba buraya gideceğiz. Şu treni mi tutacağım? Ne yapacağım acaba? Yok, treni tutmuyor. Ha, şuradan 2-3 oyuncak mı alsak lan? Getirir burada satarız vallahi, yemin ederim zengin oluruz. Ulan Allah'tan kasa görevlisi burada yok. Yoksa beni kovardı buradan. Her neyse hadi gidelim. Burada bir yer var. Burada da mavi bir el var. Bakayım. Ha. Allah, bu sesi hiç beğenmedim ama. Neyse hadi gidiyoruz. Oo birader ne yapıyorsun? Çak bir beşik. Çak bir beşik. Adam be adam adam. Adam ya lan, sen adamsın lan. Bu arada grafik ayarlarını falan düşürdüm. Kusuruma bakmayın. Çünkü oyun yoksa acayip kasıyor. Senin ananın... Ne oluyor lan? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Ona lan anahtar var. Bir şey aldım. Ne aldım acaba? Anahtarı mı aldım? Ne yaptım? Abicim var ya. Çok pis bir içimde his var ama. Neyse dur. Lan sıfatsız. Nereden gideceğim söyle. Sıfatsız.
Ne lan böyle? Huggy Wuggy 1984. Playtime is to the hundreds of these toys, but named connect with people more that of Huggy Wuggy. Huggy Wuggy diyorlarmış buna. Neyse Huggy Wuggy ben gider. Sağ ol, sağ selametle. Hadi son bir kez daha çak. Adamsın. Hadi görüşürüz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah'ım abicim ya. Abi ne varsa hep depoda vardı zaten. Ben bu depoya girmekten hep nefret etmişimdir. Ama yapacak bir şey yok. Bu ne lan böyle elektrik şalterleri falan var. Aha. Ananın Grab to drive power diyor. Bu ne? Elimizde voltaj alıyoruz abi, şaka gibi. Al bakayım hadi, tamam gidiyorum. Aa, şey yapıyor. Dur dur dur, çözdüm mantığı. Aa, Allah cezanı. Allah cezanı. Kapı açıldı galiba. Bir şey açıldı ama. Remember to be kind of the shadow of long time but don't step in. Evet. Anladıysam Arap olayım. Abi ben biliyordum yani. Yemin ederim başıma geleceğini tahmin ediyordum. Herif yok. Ah. Hagi midir magi midir ne haltsa gitmiş herif. Ay ya, abi ya. <laughs> Lan gitmiş abi bu. Nerede bu tüylü maymun? Şimdiden vatana millete hayırlı olsun. Ne diyeyim yani artık. Sen gel şöyle dur. Nereden gideceğim? Testing diyor. Şuradan mı gideceğiz acaba? Yok. Ha, burayı. Evet şimdi. Ananı satayım. Burada kol vardı abi. Bir şey içeri girdi. Şuradan içeri girdi abi. Abi korkuyorum. Yapmayın. Gözünüzü seveyim. Daha bak yeni başladım oyuna. Yani bu kadar aceleci davranmayın yani. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Ananı satayım kilitli ya. <laughs> Abi. <laughs> Hagi abi. Hagi. Selamünaleyküm hocam. Allah'ın selamı üzerine olsun. Abi el feneri de yok ya. Gözünü seveyim ya. Ananın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu müteahhite var ya, bir şey diyeceğim şimdi ayıp olacak. Buraya nasıl boru yapmışsın hocam? Koşuyorum abi ya, yapacak bir şey yok.
Uf. Of Allah'ım. Yüreğime inecek. Bu eldiven bu kadar güçlü müymüş abi ya, baksana. Gelene geçeni çekiyor. Oy bu ne lan? Bu ne? Ha, bir tanesini yerleştirdik. 3 tane daha var yani demek oluyor bu. Geçmiş olsun. Yani şimdi ara Allah bu ara. Ara Allah ara. Ara Allah ara. Yani ben ne diyeyim artık. Buyurun Talha Hazretleri nesi?
Anne benim videomu çalmış.
Ne videonu çalması lan? Yürü git. Poppy Playtime oynuyorum ben burada.
Tamam ben Poppy Playtime indirmiştim.
İndirdim, ben de oynuyorum.
Nasıl bende kasıyordu anne? Hani kaldırmazdı?
Ben ayarlarım. Bak abim Poppy oynuyor. Yürek ile abim.
Çok kolay bir oyun bu arada.
Çok kolay bir oyun da yani insanın yüreğini indirecek tarzda diyecektim. Burada bir tane daha varmış.
Ya çok kolay bir oyun bu.
Şunu bir alayım.
2 mi bu 1 mi?
Biri. İkiye. İki var mı sende?
Galiba var.
Harika. Bunu da aldık.
31 FP.
Çok komik değil mi? 31 FPS.
Nasıl ayarladın lan adamı?
Bir tane daha topladık.
Nasıl yaptın?
Aha burada bir tane daha var lan, şaplak.
Nasıl yaptın?
Ayarlarını denedim tek tek. Nasıl yapacağım? Akıllı herif. Yani senin gibi direkt olmuyor deyip bırakmadım.
Sen dedin ekran kartı olmuyor. Dedim ben sen sevmişsin böyle ben sevmiyorum yalan söyleme.
Ekran kartıyla olmuyor da RAM'e yükledim. Yani çoğunu işlemciden besleniyor yani çoğunu.
Yok ya. Ha bakın ne oldu. Bakın ne oldu.
Neyse hadi kapat. Odadan çık hadi.
Ya abi. Dün kardeşi kaç tane gol attı bir tebrik etsene.
Abi bak şurada bir şey var daha.
Lan söyle.
He?
Dün o karşı kaç tane gol attı bir aferin de.
Aferin hadi gidebilirsin şimdi.
Adam ol.
Ya dur yanağıma vurma.
Adam ol. Adam ol.
Şurada sana yüreğime inecek.
Kes! Kes! Abartma oyunu. Yalancı.
Tamam bunları şimdi yerleştireceğiz. Tek tek 1, 2, 3. Bir de. İyi lan, tahmin ettiğimden daha çabuk buldum yani. O yönden seviniyorum.
Getir hocam getir. Neymiş o? Lan öküz herif, buraya niye yatmadın? Şuradan al. Ay aşağı mı ineceğim ille de? Evet. Neymiş? Aa, iki tane eldiven. Oo iyi. Sağlı sollu, sağlı sollu. Hadi bayanlar baylar. 1 2 1 2 1 2. Her neyse fazla abartmayalım. Bunu buraya attık mı? Ha, iyi. Allah. Allah. Allah Allah. Abi. Tırsmıyor muyum? Tırsıyorum. Özellikle böyle bir borulardan geçtiği zaman. Ama bir şey çıkarsa yüreğime iner ha. Grab to complete the circuit diyor. Ha, şu şeyden ben yapacağım büyük ihtimalle. Şu elektrik midir ne derler. Ama aldım böyle gidiyorum. Yetmiyor. Hadi lan. Hayır abi. Yok, bu işin bir mantığını çözmemiz lazım. Yoksa ulu orta kalacağız böyle. Allah. Allah. Ne oluyor lan? Geri geri. Nereye götürüyorsun lan beni? Allah'ım sen büyüksün yarabbim. Abi. Ananın. Abi. Abi korkuyorum bak, yapmayın. Ben daha genç bir çocuğum ya. Abi. Ananın var ya. Lan nereye geldik abi? Ne lan böyle abi? Uuu, bu ne lan? Makine var lan burada. Sıfatı eşkal. Şimdi az bir efekt oynadım, kusuruma bakmayın ama çünkü kasıyor bende ya abi. Maalesef benim gibi böyle fakir bir insanlar da bilgisayarı olmuyor yani. Çık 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 çık. Burada bir kaset daha vardı. Daha doğrusu CD var ama kaset yok. Diyeceğim buradan nasıl atlayacağım? Buldum lan. Şöyle atlayacağım. Kesinlikle böyle aklanmadığını öğrenmiş olduk. Tamam, şimdi mantığını çözdüm. Bakın şimdi. Bu arada CD var şurada. Onu da alalım. Allah'ım. Ha.
Bu kadar kolaymış aslında. Yani niye bunu düşünemedim anlamadım. Evet harika. Bir tane daha şu ne derler ona? Aparat var. Böyle çekebiliyormuşuz. İyi iyi, güzel güzel. Tamam, şimdi ben bunu nereden alacağım ve götüreceğim bakayım. Ha, şeyden, öteki taraftan alacağım. Dolaya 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 onu oraya götüreceğim ihtimalle. Ama nasıl yapacağım? Şöyledir herhalde ya. Tamam, şunu böyle alalım bunu. Kırmızıya güç verelim. Sonra bunu böyle dolayıp dolayıp götüremeyelim çünkü olmadı. Allah! Ne oluyor lan? Lan asılı kaldım abi. Ay! Yardım! Help! Help! Lan abi canıma mı susadım ben ya? Ay! Bırakacağım artık, yapacak bir şey yok. Oo, zor olacak abi bu.
Much later.
Nihayet abi ya. Lan kaç saat oldu ya. Şimdi burada ne diyor? Tabii power on falan diyor da burada grafikler düşük olduğu için düşürdüm biraz. Tabii. Allah cezanı vermesin. Allah cezanı vermesin ya Rabbi. Yüreğime indirecek ha. Oluyor lan. Manyağa bak, bana bakıyor. Ne bakıyorsun lan? He? Gözüne atarım görürsün ha. Galiba bunları yapacağız ya, dur. Ha, kolaymış lan. Tamam, anladım. Bunu alıyorsun, makineye atıyorsun. Makine de sana işliyor büyük ihtimalle. İyi iyi, güzel. Willy Wonka'nın çikolata fabrikasına benziyor abi. Baksanıza her türlü şeyler var. Hatta neydi o film ismi ya? Aha şey, Charlie'nin çikolata fabrikası diye bir güzel bir film var. Efsane ya. Galiba Johnny Depp oynuyordu o filmde. Yani izlemenizi tavsiye ederim. Ne oluyor lan?
O filmden esinlenerek yapmışlar galiba. Aa, oyuncak. Ah, çok düşüncelisiniz ya valla. Tam oyuncak oynamalık yaştaydım. Sağ olun, teşekkür ederim. Benim için oyuncak yapmışlar bakın. Hey gel. Gel hadi alalım. Nobody lives without a toy. Oyuncağını tarat diyor galiba ya. Tabii ki de ya. Böyle mantıken. Evet. Evet, zifiri bir karanlığa doğru bir yola daha gideceğiz yani başka ne yapabiliriz? Her zamanki gibi zifiri karanlık. Harika. Gidelim. Şuradan mı gideceğim acaba? Gitti. Ne oluyor lan? Ananı sikim, bu nereden çıktı lan? Lan! Lan! Sen nereden çıktın? Aa, kaç! Kaç! Sıfatına eşkaline tükürdüm, maymunu geliyor. Anana... Ay! Ay! Geliyor. Ananı avradını geliyor. Ananı avradını geliyor. Ay! Ay! Abi! Abi! Ey Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesmelatu Rabbi temimül hayır. Allah'ım! Allah'ım! Ananın! Ananın! Hadi lan! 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 Lan geliyor! Hadi! Lan git! Ah buradan! Gir! Aç! Aç! Lan koş! Koş! Ananı avradı! Kapattı kapıyı! Lan! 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 Ah! Ah! Abi! Ah! Oh! Abi! That isn't permanent. Ah! Ah! Ah yüreğim. Ayağa kalk. Nereye kalkayım herif ağzımın yüzüne etti ya. Oh Allah. Of. Nereden başlattı daha? Of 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 nereden başladı? En azından gideceğimiz rotayı öğrenmiş olduk. Hemen şey yapar yapmaz uçacağım oraya. Gel lan hadi. Sıfatsız pezevenk geliyor. Kaç. Allah geliyor. Lan tam kasılacak zaman mı? Lan yürü. Lan yürü lan geliyor. Ananın. Piç nasıl koşuyor? Lan. Lan yürü lan. Koş. Herif benden daha hızlı koşuyor yemin ederim. Koş.
Oh. Oh Allah'ım sen büyüksün yarabbim. Ah Allah'ım. Allah cezanı buradan geliyor. Allah cezanı vermesin. Nereye? Lan. Hadi. Hadi geliyor lan. Hadi. Hadi. Ah, nereye geldim? Heh. Oh, Allah cezanı. Çek. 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 Oh. Ah. Oldu lan. Oldu lan. Sıfatına tükürdüm öküzü. Böyle şey gibi uçarsın böyle aşağı. Ananı satayım. Oh. Oh Allah'ım. Bu arada ipucu son kısmını biliyordum yani. <laughs> Ondan hemen yaptım, yoksa <laughs> bilmesem onu yapamazdım. İlk başlarını falan bilmiyordum da son 10 dakikasını falan biliyordum. O kan borunun içinden gideceği rotayı az buz biliyordum. Ama başlarını bilmiyordum. Ah Allah'ım ah. Ah Allah'ım ah. Abi korku oyunu istiyorsunuz da yani bana korku oyunu bana göre mi ya abi? Buna lan böyle. No run, no stop danger, turn around, go back. Geri dön falan, tehlike, no kaç hayır diyor. Kesin kötü bir şey de neyse hadi. Eski moda lambalar bak abi. Şu lambalardan bizim evde de olsa keşke. Evet, harika, çok güzel bir müzik sesi geliyor. Bu ses varsa kesin bir korku vardır yani, onu da ayrı bir not alın. Kim bindi yapıyor lan? Kim uyuyor? Buradan bir yastık mı alsam acaba, ne yapayım? Hadi yat şuraya uyu. Uyu lan. Uykum da gelmişti zaten. Ay abi. Ay abi ya. Tak tak, kimse var mı? Selamünaleyküm. Nasılsın? Hocam nasılsın? Ne oluyor lan?
You opened my case.
Birinci bölüm böyle bitiyormuş en azından. Bunu da öğrenmiş olduk. Bir de bunun ikinci bölümü varmış. Mış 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 yani. Var da var. Yani istek olursa ikinci bölümde çekebilirim. Birinci bölüm biraz kısa oldu ama güzel oldu diye düşünüyorum. Siz de bu tarz korku filmin oyunun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın canlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Adios. Gracias.